Arkadaşlar seni gösteriyorum. Zümra adın neydi?
Şey var.
Şey var Zümra, sizi gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikiniz yarışacaksınız.
Ben
Şuradan en iyi çıkan kazanır.
yani en sona kadar ilk giden ama en baştan başlayacağız.
Evet.
İkinci sıradan değil. İkinci. Çünkü ben yapamıyorum.
İyi hadi üç, iki, bir, başla.
İkinci.
Ay dur bekle.
Sen yeniliyorsun. Zümra kazanıyor.
Bu kadar gittim ama kazandım.
O zaman şöyle yapalım.
Aferin, Zümra kazandı.
Kazandım.
Elini ver.
Şöyle yapalım mı?
Zümra kazandı.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi benim jimnastik yapacağım.
Hayır ya. Şimdi
Sıfır açtığımı görebilirsiniz.
Tamam aç.
Sen ah, yarışma bu kadar.
Hayır ilk sen açacağım. Tamam aç.
sıfır bir.
Bana da arkadaşım öğretmişti. İnşallah yapabilirim.
Yapamazsanız bir bir olursunuz.
Ih, olurum. Ih.
Yaptın iki.
Hayır yapamadı. Ayaklar büyük. Benim
Olsun.
O zaman birinci bu sefer bir bir eşitlendi.
Kaç tane yapacağız?
bir şey diyeceğim merhaba arkadaşlar.
Aa, hadi şimdi yarışmayı buldum.
Kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eylem'in Dünyası'na abone olursanız artık ailemize girebilirsiniz. Şimdi benimle şey Zümra yarışıyor. Şunu tutsana sen.
Tamam.
Bana da.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Anam ölüyorum. Şimdi. Ben de görünüyor muyum?
Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz.
YouTube'a atacakmış.
Bu arada ne yapacağız?
Bura, burada da bir göstereyim mi? Burada da bir Ela var ama göstermiyor.
Ya yan tutmayacağım. Şöyle düz tutacağım.
O zaman olmuyor ki.
Video devam ediyor mu bakayım.
Bak olmuyor. Tekli gözüküyor.
Tamam. O zaman yandan. Ya ben onu bir... Ay
Bu arada ne yarışması yapıyoruz?
En hızlı sallanan yarışması. Ay dur ben oturamadım.
Üç.
Dur.
Hayır daha değil oturamadım.
Üç.
Üç.
İki. Bir.
Ya.
Bir.
Ben...
Ya daha başlamadım.
Bir. Şimdiyiz. Bir. Sıfır. Başladık.
Anam. Anam.
Oho.
Kız yardımcı ol.
Hayır yardımcı olmak yok.
Var.
Hayır.
Var evet var.
Çok hızlı değil ama.
Arkadaşlar bu arada bize like atmayı unutmayın.
Kızlar video bile bitmedi.
Bu Kızlar Grubu videosu.
Kızlar grubu da da.
Evet.
Nereden bilecek mesela?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Ya kapatma.
Tamam, kapatmıyorum.
Salak.
Şaka yap.
Biriniz yardımcı olsun durmamda.
Vallahi ben hızlandım yemin ederim.
Ela yardım et.
Ela yardımcı olsun inşallah.
Yazdığımız dilekçe iş görürse başım selamet. Görmezse uğraş.
Şurası sallasana kız.
Yanlış kişiye çarptım.
Kız hızlı da salla, ne oldu?
Bana da yardım edin.
Daha yardımcı olsana kız.
beş saat sonra yardım.
Evet, daha hızlı.
En, en, Elif, Elif daha güzel.
Orada
Sen biraz yavaşsın ama. Süremiz bitti.
Hayır bitmedi, daha devam.
Tamam.
Kız hangimiz en iyi uçan?
Sen kızlar grubu mu yaptın videona?
Ya hadi hangimiz daha Ay kolumu
Ben kızlar videoyu yazayım.
Ben yapacağım.
incittim.
En iyisi kim? En hızlı kim uçuyor?
Bilmem, bakacağız.
Şu an uçamıyorum, kolumu incittim.
Kış kış cim cim cim.
İkiniz de bir bir.
Kız biraz daha yardımcı ol.
Ben kazanırsam iki bir olur he.
Yeter yeter ya. Kız.
Oo ağrıyor.
İki iki. İki iki oldunuz. Haydi.
Hayır ya. İki iki olmayacak. Birisi kazanacak.
Vallahi öyle diyorlar.
Daha hızlı.
Aman diyor demir
Ama ama işte her şey güzel olsaydı burada bir tane torun.
Daha da hızlı kız.
Oha.
Annemle midesi <laughs> İki taraftan tut.
bıraksaydı bakmayacak mı?
Daha hızlı kız.
Şu an sallanıyorum.
Uçuracağım beni. <laughs>
Yeter.
Kim kazandı söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Aa, çünkü benim kol, ben kolumu incittim artık.
Ben kazandım arkadaşlar.
Şuraya videoyu koyuyorum arkadaşlar.
Tamam bir durdur kız beni.
Durdurun beni. Nasıl durdurayım? Kolumu in...
Durdur beni.
Aa, çok ağrıdı.
Tamam. Ay arkadaşlar ellerime bakın.
En çok ben parmaklarım.
Şimdi ben çekeyim.
Kıpkırmızı oldum kıp.
Artık sen de yarışmamıza katıldın.
Yok.
Şimdi, şimdi iki sen geç.
Of çok ağrıdı.
Bir, iki.
Allah aşkına bu salıncak benim kolum çok kötü ağrıttı. Ben oraya binebilir miyim ya?
Pişt, sen de yarışmak ister mi bizimle?
Allah rızası için.
Olur. Şimdi sen ve sen. Yarışmanın galibi olacak. Kim olacak?
Au.
Alta yorumlara yazın. Yorumlar kapalıysa da Eylem Ecrin Yayla Instagram'a yazın ki Eylem Ecrin Yayla. Oradan takip edin beni. Şimdi Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar açıksa yazın.
Bir şey diyeceğim.
Hangisi?
Ben ben sana şey var.
Adın neydi senin?
Ben yoruma yapacağım çünkü ben çok heyecanlıyım. Videoyu kendime attığı için. Ben de gözüktüğüm için.
Şey var. Şey var mı kazanacak?
Heyecanlandım.
Ya yapma ya. Şey var mı kazanacak? Adın ne?
Ela.
Ela mı kazanacak? Yorumlara yazın. Yarışma başlıyor.
Yok.
Üç. Karışma. İki. Bir. Sıfır yarışma başladı.
Üç iki kalmadı ki.
Sen ölüyorsun.
Galiba.
<laughs>
Annem nerede?
Benim mi?
Evet.
Şurada. On, o çıkmak istemiyor. Şimdi şey var mı kazanacak Ela mı? Do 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 do. Do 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 do.
Çıkıyorsunuz. Baba yardım et.
Tabii. Şunu sen tutacaksın kız.
Bana, bana hiçbir
Sana görev.